Sgk özel hastanelerle ilgili önemli bir karar aldı. Özel hastanelerin kısmi branşlardaki hasta kabulü anlaşmasını bütün branşlar için genişletti.
Özel hastanelerde ameliyat olduğunuzda, tedavi olduğunuzda çok mu para ödüyorsunuz?
Ödüyorum yavrum. Mideye ya 4 ya 5 ödedim. 12'de bağırsak ameliyatında ödedim.
Bunları sgk karşılamadı, öyle mi?
Karşılamadı yavrum. Bak fiziğe gidiyorum, omuzum ağrıyor. Ona bile para verdim inan ki.
Sosyal Güvenlik Kurumu milyonlarca kişiyi ilgilendiren özel hastanelerle ilgili kararını açıkladı. Karara göre özel hastanelerde kısmi branş kalkıyor. Anlaşmalı hastaneler hastalara bazı hastalıklarda değil, tüm sağlık sorunlarına sgk kapsamında hizmet sunacak. Sosyal Güvenlik Kurumu ile anlaşmalı olan özel hastaneler hastaları kanser gibi, kalp rahatsızlığı gibi kısıtlı branşlarda tedavi ediyordu. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yeni aldığı karara göre anlaşmalı özel hastaneler hastaları migrenden karın ağrısına kadar pek çok konuda tedavi edecek, hizmet sunacak.
Hastalığa bakmış olacak. Güzel devlet hastanesi gibi gelip gideceğiz. Ek ödeme yapmayacağız. Cebimize kalan bir para olur. Çok güzel olur.
İnşallah öyle olur yani. Temennimiz o.
Hepsine bakması lazım. Zaten şu anda gidiyorsunuz, atıyorum bir ameliyat yapılıyor. Ameliyat parası ayrı alınıyor. Ayrıca devlette de alınıyor.
Yeni düzenlemeyle hastaların tüm branşlarda sgk kapsamında tetkik, tahlil ve tedavi almaları sağlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.